Lavoisier'i soruyorlar. Bu fen tahsili yapan kimselerin işi. Malum bu Lavoisier diyor ki bir şey yoktan var olmaz, var da yok olmaz diyor. Söze dikkat eden esasen Lavoisier'in sözünde ne demek istediğini anlar. Bir şey kendi kendine yok olmaz, var. Yok da kendi kendine var olmaz. Allah yoku var eder, varı da yok eder. Lavoisier demiyor ki Allah yok edemez, var edemez. Ve buna bağlı şu husus. Esasen eşyanın ezelden beri devam etmesi imkansızdır. Arz edeceğim. Eşyanın sonradan olduğunu görüyoruz. Ezeliyet Allah'a hastır. Fakat bu mevzu değişik şekilde bize takdim ediliyor. Biz de belki meselenin altından çok defa kalkamıyor. Bu ezikliği kabul ediyoruz. Maddeci diyor ki materyalist, hususiyle bu asırda her yere kadar sinmiş böyle. Evde soğan pişerken böyle kokusu her tarafa siner ya, küfür bir yerde patlayıverdi bomba halinde, her tarafa kokusu siniverdi. Bizde de şöyle makes buldu. Avrupalılar, gavurlar ne diyorlarsa tereddüt etmeden Müslüman aynı şeyi söylüyor. Bizde zaten küfür adına her şey adaptasyondan ibarettir. Adapte edilen şeyler onların tekrarı. Allah mı ezelidir, madde mi ezeli? Bu neslin problemi. Bir de soru halinde çıktı mı ben de arz ederim size. Maddeci diyor ki madde ezelidir. Ezeli anlatayım mı size? Ezel, yeryüzündeki bütün kumları sıfır yapsanız, soluna da güzel bir rakam otursanız onun, ezele nispeten sıfır kalır bu. Ezel sonu olmama demektir. Maddeci maddeye ezeliyeti verirken işte bu manada veriyor. Şaşkınlığa bakın. Biz Allah'a ezeliyeti verirken işte bu sonsuzluk manasını veriyoruz. Allah kendi kendine ezeliyim diyor. Onların iddiası, iddiası bizim iddiamız delillere başvurmadan müsavi gibi gelir. Fakat biz bizim delillerimizi ortaya koyduğumuz zaman onların tutarsızlığı meydana çıkar. Diyoruz Allah ezelidir. Onlar da diyor madde ezeli. Biz diyoruz madde ezeli olamaz. Niçin olamaz? Çeşitli kanunlar maddenin ezeliyetine manidir. Bugün üniversitelerimizde yüksek tahsil yapan kimselere, makinede tahsil yapan kimselere okuttukları şeyler arasında iki şey görüyoruz. Termodinamik kanunu. Bu termodinamiğin birinci kanunu bizim eski tabirle enerjinin mahfuziyetinden bahseder. Termodinamiğin ikinci kanunu ki aynı zamanda Carnot kanunu da denir. Carnot. Bu kanunda maddenin ezeliyetinin dibinde bir dinamittir.
Carnot kanununa göre, termodinamiğin ikinci kanununa göre arz edeyim. Ne demek bu kanun? Maddenin ezeli olmasına imkan yoktur. Bu müsbet bir ilimdir, tecrübeye dayalı bir şeydir. Diyor ki bu kanunda, büyük mekanda ve küçük alemde tecrübelerimizle şunu görüyoruz. Kainatta merkezdeki sıcaklık muhit hattına doğru gitmek suretiyle müsavata doğru, sıfıra doğru bir gidiş müşahede ediliyor. Yani evimizde kaynattığımız yumurtalardan alalım meseleyi hele. Sıcak su içinde kaynattığımız bu yumurtalar, dış kabuğu soğuk suya soktuğumuz zaman soğur. Biraz sonra merkezden dışa doğru gelen hararet kabuğa aynı harareti kazandırır. Eğer bu ameliyeyi tekrar edersen, sokar çıkarırsan, sokar çıkarırsan, merkezde hararet kalmaz, muhite de hararet gelmez, müsavi hararete ulaşır merkezde muhit. Kainat güneşlerden mürekkep. Bu güneşlerden bir tanesi olan bizim güneşimiz, bütün etrafındaki gezegenlere ışık gönderen, radyasyon gönderen güneşimiz, bir saniyede üç yüz altmış beş milyon ton hidrojen helyume çeviriyor. Etrafa bu kadar hararet veriyor. Her yıldızda bu kadar hararet veriyor. Muhite merkezden giden bu hararet, müsavi derecede bir hararet meydana getirecektir bir gün. Ve deniyor ki beş milyon sene sonra termodinamik kıyameti kopacaktır. Muhitle merkez aynı hararet seviyesine yükselecek veya düşecek. Böylece müthiş bir potansiyel olacak. Fakat hayata medar olmayacaktır bu. Çünkü artı eksi kalkacak ortadan. Zait nakis yok olacaktır. Onun için hayat, canlılık, hareket olmaz öyle bir dünyada. beş milyon sene sonra siz kaçsanız da kaçmasanız da bu olacaktır diyor. Bunu altı milyon yapın, yedi milyon yapın, ister elli milyon yapın, ister elli milyar yapın. Bütün bu rakamlar ezele nispeten hiçbir şey ifade etmez. Meselenin bu tarafını aklınızın bir köşesine koyun. Ondan sonra beni takip edin. Biz diyoruz ki madde ezelidir. Halbuki madde netice itibariyle termodinamik kıyametine doğru gidiyor. Halbuki ezel olsaydı şimdiye kadar bu kıyamet sittin defa kopmuş olacaktı. Çünkü ezel dediğimiz şey arz ettim. Yeryüzündeki kumları sıfır yapsanız, bir rakam koysanız sıfır olur ona göre. Bu kadar zamandan beri belli bir ömrü olan maddenin kendi sistemini devam ettirmesine imkan yoktur. Bir gün donacak, hayat mayat her şey suya erecektir. Şimdiye kadar olmadığına göre demek bir başlangıcı vardır.
Sonunun olması başlangıcının olmasını gösteriyor. Onun için eski kelamcı bütün zekasının inceliğiyle şöyle demiştir. Tahavvül eden değişen, halden hale maruz kalan, iyonlaşan, bir noktaya doğru giden şey ezeli olamaz. Bütün bu arızalardan münezzeh, mukaddes olan Allah'tır ki ezeli O'dur. Keza kainat güneşlerden ibaret, güneş dolu. Güneş de bu güneşlerden bir tanesidir. Ve yine ilim diyor ki bize, şu kadar milyon sene sonra bir cüce güneş yıldız haline gelecektir. Korkunç bir anil merkez hareketi olacaktır. Ondan sonra da içinde ne kadar merkezinde hararet varsa dışa attıktan sonra bir kasılma, büzülme olacaktır. Etrafını yakıp yıktıktan sonra artık kendi hayatını devam ettirme imkanı da kalmayacaktır. Bütün kainat da böyle güneşlerden ibarettir. Her birisi etrafa ışık göndermekte ve kendi kütlesinden bir şeyler kaybetmektedir. Eğer kainata ezeliyet verecek olursak şayet, atoma, maddeye ezeliyet verecek olursak şayet, ezelden beri devam ede gelen bu şeylerin şimdiye kadar çoktan bitmiş, tükenmiş olması gerekirdi. Ezel, unutmayalım, mazi silsilesinin başı değil, sonsuz demektir. Ve biz bu, bunun gibi elektronların hareketi ve onların bir noktada durması gibi kanunlara istinad ederek diyoruz ki, bunlar ezeli olmaz, Allah ezelidir.